iki bin yirmi iki hayallerimiz daha yılın ilk dakikasından itibaren kabusa dönmeseydi. Gönül isterdi ki yeni yılın ilk dakikalarından itibaren yoksullaşmasaydık. Ancak yılbaşında gelen bu zam yağmuru maalesef hayatları yeniden kabusa çevirdi. Yeni yıl umuduymuş, heyecanmış, hiçbir şey kalmadı. Daha ilk dakikadan zam üstüne zam, zam üstüne zam. Bugünkü iktidarın iş başında olduğu her dakika artık zam anlamına geliyor. Bu yönetimin ekonomik model diye uydurduğu her yeni uygulama zamla kaplı arkadaşlar. Zam demek gençlerimizin en temel eğitim araç gereçlerini, kitaplarını, kırtasiye ihtiyacını alamaması demek. Zam demek emeklilerimizin, sabit gelirli vatandaşlarımızın daha da yoksullaşması demek. Zam demek çiftçimizin can çekişmesi, milletimizin evinde elektrikten, doğalgazdan kısması demek. Zam demek sanayimizin durma noktasına gelmesi, ithalata bağımlılığın daha da artması demek. Akaryakıta, doğalgaza, elektriğe yapılan zam demek, artan üretim maliyetleri nedeniyle tepeden tırnağa her şeyin pahalanması demek. Zam demek ekmek kuyruğu demek. Arkadaşlar, ülke olarak gerçekten tam gaz yoksulluğa sürükleniyoruz. Bu ülkenin haysiyetli yurttaşları olarak bizler bu bunalımı hak etmiyoruz. Biz seksen dört milyon insan bunları hak etmiyoruz. Bizler bu hayat pahalılığına itiraz eden, bu kötü yönetime itiraz eden insanlarız. Bizler çocuklarının yarınlarından endişe etmeden gece uyumak isteyen, iyi bir hayat, makul bir hayat yaşamak isteyen insanlarız. İnanın bu kadar basit. Ve üstelik biz ortak akıl ve istişareyle Türkiye'nin bir bolluk ülkesi olabileceğini de çok iyi biliyoruz. Böylesi bir bereket diyarında hep beraber huzur içinde yaşayabileceğimizi çok iyi biliyoruz. Hayalimizdeki bolluk ülkesine kavuşmanın formülünü de biliyoruz. Tek yol değerli arkadaşlar, topyekün zihniyet değişikliğinden ve iktidar değişikliğinden geçiyor. Başka artık çaresi yok ülkenin. Bu iktidarın artık ülkenin sorunlarına çözüm bulabilme kapasitesi bitmiştir, yoktur. İktidar değişikliğinden başka bir çare de yoktur bu ülkede. Değerli arkadaşlar bakın, geçtiğimiz gün Rakamları Ayarlama Enstitüsü, yani resmi adıyla TÜİK, iki bin yirmi bir yılının enflasyon rakamlarını açıkladı. Neymiş?
yüzde otuz altıymış. TÜİK böyle diyor. Bağımsız araştırma yapan kuruluşlara göre ise enflasyon yıllık yüzde seksen civarında. Ama belli ki Beştepe'deki paralel evrende yüzde otuz altı olarak görünen enflasyona tüm ülkeyi inandırmaya çalışıyorlar. Gerçek enflasyonun ne olduğunu bizim esnafımız, çiftçimiz, çarşıya, pazara, alışverişe giden bütün vatandaşlarımız gayet iyi biliyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı'na bakıyoruz. Halktan bir haber. Bambaşka rekorlarla övünüyor. Durmadan masal anlatıyor. Ama ben kendisine gerçek rekoru nerede kırdığını söyleyeyim. Elbette ki olumlu tek bir göstergede bile şu anda bir rekor falan yok. Ama bir alanda bir rekor var. O da üretici enflasyonuyla tüketici enflasyonu arasındaki fark Cumhuriyet tarihinin en yüksek noktasında. Cumhuriyet tarihinin tam kırk dört puan arada fark açıldı. Bu ne demek? Üretici fiyatları çok arttı, hızlı arttı ama maliyetlerdeki artış henüz tüketici fiyatlarına tam yansıyamadı, yansımadı demek. Maliyetler artmış, üreticiler fiyatı artırmış ama o fiyat artışının sadece küçük bir kısmı henüz piyasaya, tüketici fiyatlarına yansımış demek. Yani enflasyon önümüzdeki dönemde daha da artacak demek. Aslında bir de bir başka dünya rekoru denemesi yaptılar. Bakın şöyle ekranlarda bir görelim. Burada G yirmi ülkelerindeki yıllık enflasyon oranlarının sıralamasını görüyorsunuz. G yirmide. Ülkemiz iki bin yirmi iki yılına girerken baktığımızda iki bin yirmi bir enflasyonu olarak G yirmi ülkeleri içerisinde ikinci sırada. Üçüncü sıradaki Brezilya ile aramızda üç kattan fazla fark var, görüyorsunuz değil mi? Yani diyorlar ya bütün dünyada kriz var canım. Her yeri etkiliyor. İşte öyle değil. Bakın. Brezilya'yı da üçüncüyü de bırakın, diğer bütün ülkelerde enflasyon tek hane, tek. Ülkemizdeki bir aylık enflasyon, şu Aralık enflasyonu G yirmi ülkelerinin çoğunun yıllık enflasyondan daha fazla. Yani bir yılın tamamındaki fiyat artışından daha fazla Türkiye'deki fiyatlar sadece Aralık ayında arttı. Neredeyse burada dünya rekorunu kırıyorlardı. Ne olmuş? İşte G yirmide ikinci olmuş Türkiye. Gerçekten değerli arkadaşlar, bu sonuç tam bir kifayetsizliğin sonucu. Başka bir şey değil. Başka bir şey değil.
Gerçekten şu tabloya bakınca insan üzülüyor ya. Brezilya'dan sonraki ülkelerin hepsinde, hepsinde enflasyon tek hane. Ve değerli arkadaşlar bakın. Bu enflasyon var ya, enflasyon. Hele hele şu anda Türkiye'nin yaşadığı bu artık kronik yüksek enflasyon bir ülkenin başına gerçek bir beladır. Türkiye bundan çok çekti. otuz dört yıl boyunca bu ülkede enflasyon iki hane oldu, üç hane oldu ya. Bu ülke bundan çok çekti. Bu ülkede eğer zamanda yoksulluk yaşandıysa, zenginle fakir arasında uçurum çoğaldıysa bu yüksek enflasyon sebebiyle gerçekleşti. Döndüler dolaştılar Türkiye'yi o bin dokuz yüz doksanlı yılların kriz günlerine çevirdiler ya. Hatta bu sorunu çözmek için ortaya getirdikleri çözümlerin çoğu da ta rahmetli Özal'ın öncesine götürmeye çalışıyor Türkiye'yi. Özal'ın öncesindeki döneme çevirmeye çalışıyorlar şu anda. Akıllara başka bir şey ermiyor. Bilmiyorlar, inanın, bilmiyorlar. Bilmediklerini de bilmiyorlar. Hep söylüyorum, biliyoruz zannediyorlar. Model diyorlar, yeni ekonomi program diyorlar, hikaye. Bir bildiğimiz var diyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar inanın ya. Hiçbir şey bildikleri yok. Ya şöyle on tane akla eren çağır, konuş, bu hataları yapmazsın yani. İşi bilen, düzgün, dünyaca şöyle tanınan, saygın on tane iktisatçıyı çağır, dinle. Sana on tanesinin onu da yanlış yaptığını söyleyecek. Ama yapmıyor. İşine gelmiyor. Kendisi gibi bilmeyenlerle çalışıyor. Talimat vereyim onlar uygulasın diyor. Kimse bana itiraz etmesin diyor. Ama sonunda bunun bedelini de bu koskoca seksen dört milyonluk ülke ödüyor. Hani Erdoğan dedi ya, dün ne dedi? Kurdaki köpüğü aldık, enflasyondaki köpüğü de alacağız dedi. Lafa bak, köpük almaktan bahsediyor. Şimdi şu köpüğe bakmak lazım arkadaşlar. Esas bu köpüğü üreten kim? Onu bir görmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi bugün yüz liralık borç alıyorsa beş yıl boyunca yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş faiz ödemeyi bugünden taahhüt ediyor demek. Bu mu faizle mücadele ya? Bu mu enflasyonla mücadele? Ne dedi iki bin on sekiz seçimlerinden önce? Bana yetkiyi verin, enflasyonla da faizle de nasıl mücadeleler göstereceğim demedi mi? Vatandaşımıza ne dedi? Al bakalım yetkiyi bir görelim dedi. Tek yetkili, tek imzayla aklına gelen her şeyi yaptığında ne yapabileceksin bir görelim dedi. Ama yaptığı bu. Geldiğimiz sonuç bu arkadaşlar bu. Köpük işte bu. Yani kötü olan ne varsa hepsi köpürtülmüş durumda. Ya bir konuşuyor, kur yükseliyor. Bir daha konuşuyor, yine yükseliyor. Döviz kuru yükselince A'dan Z'ye her şeye zam geliyor bu ülkede. Bunu ilkokul çocukları bile biliyor. Döviz kuru arttığında bu ülkede A'dan Z'ye her şeye zam gelir. Fiyatlar artar. Bunu bilmeyen yoktur yani.
Kuru da enflasyonu da kendisi köpürttü. En sonunda ne yaptılar? Tam aralığın sonuna doğru gelirken sırf Erdoğan konuşurken kur çıkıyor demesinler diye Merkez Bankası'nın arka kapısından gece yarısı cayır cayır döviz sattılar. Kendi ağızlarıyla yükselttiği kurun köpüğü için bu milletin alın teriyle, akıl teriyle biriken milyarlarca doları hiç acımadan harcadılar ya. Sırf bak Cumhurbaşkanı konuştu, kur düştü dedirtmek için. Peki niye bunu eş zamanlı olarak açıklamıyorsunuz? Niye Merkez Bankası çıkıp söylemiyor? Ben şu anda döviz piyasasına müdahale ediyorum. Milyarlarca dövizi cayır cayır yakıyorum diye niye açıklamıyor? Niye bir hafta sonra biz rakamlardan bakıp da sonra öğreniyoruz bunu? Dürüst değiller arkadaşlar. Dürüst değiller. Çıkın açıkça söyleyin. Deyin ki biz yeni bir uygulama başlatıyoruz ama Cumhurbaşkanı konuşunca da kur yükseliyor her defasında, bu sefer yükselmesin diye döviz satıyoruz. Dövizi böyle tutmaya çalışıyoruz diye söyleyin. Niye söylemiyorsunuz? Niye açıklamıyorsunuz? Hani diyorum ya, bu madde bağımlılığı gibi bir şey. Bu kötü alışkanlıklar alışkanlık oluşturuyor. Yani. Madde bağımlılığı gibi. Hemen çareyi döviz rezervlerini yakmakta buluyorlar. Bir kere alıştılar. Yani önce doları köpürtüyorlar, sonra köpüğü almak için milyarlarca dolar harcıyorlar. Aynı yüz otuz milyar doları yaktıkları gibi bu yirmi Aralık haftasında da dokuz milyar doları daha böyle gizli, saklı arka kapı yöntemleriyle yaktılar. Hiç acımadılar ya. İnsafsızca, gizli saklı, cayır cayır yaptılar bunu. Hepsi ortaya çıktı. Zaten gerçeklerin gizlenmesi ancak kısa bir süre oluyor. Üç gün, beş gün, on gün, bilemedin hadi üç ay. Gerçeklerin er geç açığa çıkma gibi bir huyu var. Onun için tek çare, tek çözüm açık olmak, şeffaf olmak, dosdoğru olmak. Dosdoğru olmazsanız bu ülkenin ekonomisini yönetemezsiniz, düzeltemezsiniz. Asla mümkün değil. Peki kuru düşürebildiler mi? Ne oldu? Şimdi yüzde, yani kur işte on sekize çıkıp da on üçlere düştü diye halay çekiyorlar. Davul zurna çalıyorlar değil mi? Peki kur yüksekken biz zaten rekabetçi kur istiyorduk. Zaten yüksek kur istiyorduk. İhracatı artıracağız. Öyle ekonomi büyüyecek diyen siz değil miydiniz ya? Çin modeli diyen siz değil miydiniz? Nasıl oldu her kavşakta, her U dönüşüyle böyle zırt pırt model değiştiriyorsunuz ya? Böyle bir şey olur mu? Şimdi de kur düştü diye seviniyorlar. Yüksek kur mu iyi, düşük kur mu iyi ya? Bir kararınızı verin önce. Bir kararınızı verin. Daha Eylül başında dolar kuru sekiz otuzdu arkadaşlar. Unutmayalım bakın, daha bundan dört ay önce Eylül başında dolar kuru sekiz otuzdu. Bugün on üç buçuk. yüzde elliden daha fazla artış var sadece dört ayda. yüzde elli artışa seviniyorlar, halay çekiyorlar, davul zurna çalıyorlar. Dikkat edin.
Ekonomi yönetmek bu mu ya? Önce kurda ipin ucunu kaçırdılar, sonra da fiyatlarda ipin ucunu kaçırdılar. seksen dört milyonu da huzurunu kaçırdılar. Yaptıkları bu. Bakın sadece Aralık ayında arkadaşlar patlıcanın fiyatı yüzde elli dokuz artmış, salatalık yüzde elli, süt yüzde elli iki, margarin yüzde kırk dört bir ayda, sadece Aralık ayında. Değerli arkadaşlar, bu tarımsal üretim konusu, hayvansal üretim konusu gerçekten şu anda ülkemizin karşı karşıya kalacağı en önemli potansiyel kriz alanı. Özellikle pandemi döneminde tarım sektörünün ne kadar önemli olduğu, ne kadar stratejik önemi haiz olduğu bir kere daha ortaya çıktı. Ancak Türkiye'deki uygulamalar ve Türkiye'nin bir tarım politikasının olmaması, bakın yanlış politika demiyorum. Türkiye'nin bir tarım politikası yok. Diğer alanlarda da böyle. Bir dış politikası yok Türkiye'nin. Türkiye'nin bir ekonomi politikası yok. Hiçbir alanda Türkiye'nin politikası şudur diyemiyorsunuz. Yani doğru ya da yanlış bir politika yok. Tarımda da bir politika yok. Ve özellikle bu artan maliyetler, başta gübre olmak üzere tohum, mazot, sulamada kullanılan elektrik, hayvancılıkta yem, ilaç, bunların hepsinin fiyatları kat be kat arttı. Yani öyle yüzde otuz, elli, altmış değil. İki kat, üç kat, dört kat artışlardan bahsediyoruz. Ve çiftçimiz bu sene Ekim döneminde, daha doğrusu bu sezonun Ekim döneminde yeterince gübre kullanmadı, kullanamadı. Bazıları üretimden tamamen vazgeçti. Bu şu demek, Türkiye'nin tarımsal üretiminin iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi bire göre düşeceği artık mukadder. Yani bunun için çok öyle ince hesaba kitaba gerek yok. Ve bu düşen üretim kadar da Türkiye gidip mecburen daha fazla ithalat yapmak zorunda kalacak. Ve bunun da en önemli sebebi ne biliyor musunuz? İthalat yapan üç beş kişi. İthalata kimin ne zaman yapacağına, ne kadar yapacağına hükümet karar veriyor. Bir pencere açıyor. O açılan pencerede hemen ithalat yapılıyor, tekrar pencere kapatılıveriyor. Ve bunun lobisi güçlü, ithalat lobisi. Ve bu lobi Beştepe'ye yakın. Oralarda geziyorlar hep. Bizim üretimle artan maliyetlerle boğuşan, bunun acısını, ızdırabını çeken çiftçimizin Beştepe'ye ulaşıp orada lobi yapma imkanı yok. Herkes adeta böyle kaderi, kendi kaderiyle baş başa. Ve ithalat lobisi böyle Beştepe'ye kolay ulaşırken asıl bizim tarımımız, çiftçimiz, hayvancılıkla uğraşanlarımızın sesi Beştepe'ye ulaşmayınca sonuç çok açık. Daha çok ithalat, daha çok dışarıya bağımlılık ve daha yüksek gıda fiyatları. Döviz kuru artıyor. Döviz kurundaki artış ne demek? Her türlü ithalatın pahalanması demek.
Buğday ithalatı, diğer bütün tarımsal ürünlerin ithalatı hepsi buna dahil. Onun için ben diyorum ya artık yüksek kronik enflasyon dönemine girdik diye. Onun için söylüyorum ya. Onun için bu enflasyon artık bunlar asla düzeltemez, geri düşüremez diyorum ya. Bunun içerisinde sadece makro politikalardaki yanlışlıklar yok. Tarımdaki yanlışlıklar da var. Sanayi politikalarındaki yanlışlıklar da var. Dış ticaretle ilgili yanlışlıklar var. Hepsi bunun içinde maalesef. Ve gerçekten iki bin yirmi iki yılı ülkemiz için tarımsal üretimde ve hayvancılıkta yokluk yılı olacak gibi görünüyor şu anda baktığımızda. Tarımda var yılı vardır, yok yılı vardır. Uzun vadeli tarımsal e, istatistikleri izleyenler iyi bilir. Var yılı derler, yok yılı derler ama bu hükümet artık iş başında kaldığı sürece tarımda her yıl yok yılı olacak. Öyle görünüyor maalesef.